Hepinize merhaba arkadaşlar. Lutino yavruları böyle ayrı bir kafese koydum. Şöyle dışarıda bir videosunu çekelim dedik. Hem yakından daha net bir şekilde görün. Bayağı bir büyüdüler. Maşallah bayağı boyları postları yerinde, tüyleri parlak. Herhangi bir aklımda video çekmek yoktu. Yavruları çıkartmıştım. Şöyle biraz güneşlensinler dedim. Manzara güzelken, güneşli bir ortamken en azından bir videoyu da çekelim dedik. Sizler de bu görüntüleri görün dedik. Ufak ufak ürküyorlar. Yani çok fazla bir şey yok, ısırma durumları yok. Fakat bugün biraz sevdik dışarıda, o yüzden sıkıntı yok şu an için. Kendilerini sevdiriyorlar fakat biraz ürkeklikleri var. Günlük olarak elimize almadık. Bunların üçünü de ayıracağız kendimize. Bakalım inşallah bir aksilik çıkmazsa, kısmet olursa. Şöyle bir fotoğraflarını da çekelim, kapak resmi yaparız. Diğer yavrumuzun birini de ayırdık. Onu da yeme düştü diye tahmin ediyordum. Dün akşam ayırdım. Bugün yem ufak ufak kırıyor. Bugün de bakacağım, tamamıyla kendini doyuracak kadar yem kırıyorsa mama takviyesi de yaptık. Yumurta maması verdik. Kendisi yiyor. Ayıracağız. Zaten ayrı. Diğer iki yavru da büyük ihtimal yem kırmaya başladı. Fakat gözümle görmediğim için onun için bir şey demiyorum. Şu an için onlar anne babanın yanında. Onları da tekrardan ayıracağız. Kardeşinin yanına koyarız. Ki zaten çok fazla durmayacak elimizde. Yeme düştükleri an bir dört beş gün kontrol amaçlı duracak bende. Tamamıyla içim rahat ettikten sonra zaten sahipleri hazır bekliyorlar. Hepsine vereceğiz kuşlarını.
Böyle kısa bir video olsun. Çok fazla herhangi bir bilgi içerikli bir video değil. Şöyle lutinoları sizlere gösterelim dedik. Şöyle bir uzaktan da resmini çekeyim. Hangisi hoşunuza giderse artık. Bayağı bir motor sesi geliyor. Kötü. Neyse arkadaşlar, kısa bir video oldu ama en azından sizlere lutinoları da yakından göstermiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.